Emre Fidan, Yusuf Emre. Bunlar badem. Mesela üç aylık aşıdan üstü, üç aylık şunlar.
üç aylık. Aşı üstü üç aylık.
Evet. Ne, neydi o sizin gübrenin ismi?
İncal organik mineral gübre mi kullandınız buraya?
İnce. Mineral gübre attım ama farkı var.
üç on beş ile birlikte.
Evet. Gelişmesinde boyda veya farkı var.
Aşıdan sonra üç aylık fidanlar.
üç ay. Aşı üstü. Aslında Temmuz Ağustos'ta geleceği iki buçuk üç metre bunlar. üç metre aşağı düşmez. Ağacın tam hızlı büyüdüğü zaman şu an.
Aşı yerinden itibaren
Mesela aşı seviyesi şunlar. üç aylık. Ama Ağustos, Eylül ayı dediğin en az iki buçuk üç metre boy yapar.
yani beş, beş altı ay gibi bir sürede.
Evet. altı, altı ayda bir üç metre.
Bu gübrenin farkı var mı Yusuf Bey?
Var. Var. Gübrenin farkı var. Mesela bademler attım. Ben şu yan tarafa atmadım kirazlara. Arada en azı kırk santim, elli santim, elli santim fark var.
Evet. Bir de şurada aynı cins
Aynı cins o Japon erikleri var.
elmalarda vardı galiba.
Elmada. Attığım, attığımda atmadan arası çok fark var.
Maşallah çok güzel fidanlığınız var.
Mesela şunlar İsala beş yüz lira kiraz. Bunları da kullandım. Şu bodur eriklere. Mesela bodur erik böyle bölünmesi lazım. Ona farkı da var.
Evet. Bu sol taraftakiler kiraz, bunlar erik.
Böyle kiraz. Şurası baştan erik. Burası da kiraz. Bodur kiraz bunlar. Mesela şu mandalı atmadım bak gübreden sizi.
Ha, bu elmalarda tam şu sınırdan itibaren
Bu, bu, burayı kullanmadım. Yani sınıra kadar kullanmadım. Sınırdan bu yana şu arayı kullanıldı.
yani sol tarafa kullanıldı, sağ tarafa kullanılmadı.
Sağ taraf kullanılmadı. Evet.
Cinsi bodur elma.
Bodur.
Siz şöyle alsak. Süper.
Mesela bu daha hızlı büyümesi lazım. Granny Smith daha hassas. Ha, büyümüş şeysi.
Evet. Ama arada da çok fark var.
Var.
Evet.
E, gübrenin farkı var.
Gerçekten.
Boyda, her şeyde, ağacın gelişmesinde.
Köklenmesi falan güzel diyorsunuz.
Evet. Uç, uç çalışması çok farklı. Mesela bunlar çalışıyor, bunlar ağırdan gidiyor.
Evet.
Çürümüş şeysi.